Niyaz ediyorum. Ve hep karlı çıkan da vatandaş oluyor bu sayede.
Peki
Evet, buyurun. Özür dilerim.
seçim dönemlerinde genelde evet öyle oluyor dediğiniz gibi. Şimdi bugün aslında manşet konumuz da bu mesele. Çok da soru var yani işin doğrusu. Ben burada biraz bir girizgah yapayım konuyla alakalı. Herkes şeyi soruyor ya, bugün şu gün başvurdum hala maaşım bağlanmadı. Şu detay bu detay veriliyor. Aslında bu kısmı lütfen dikkatlice dinleyin değerli izleyenler. Biraz da uzun tutmaya çalışacağız yani. Çünkü herkes bunu merak ediyor. Yani bu maaşlar ne zaman bağlanacak, ne olacak, niye bu kadar uzadı, başvurular nelerdir, ne değildir. Şimdi Murat Göktaş'ın, SGK uzmanı Murat Göktaş'ın 8-9 gün önce bazı açıklamaları oldu. Onu tekrar bir hatırlatmak lazım. Çünkü 8 gün önce yaptığı açıklamada dedi ki işte 280 bin kişinin, en son bakan 250 bin açıklamıştı. Onun o 8-9 gün önce 280 bine çıktığını, herhalde şu anda 300 binin üzerine çıkıldığı, belki de geçtiği ifade ediliyor. Düşünülebilir yani. Bunları söylemişti ve şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki bazı emekli aylıkları birkaç dakikada, bazıları 1-2 gün sürüyor bağlanması dedi. Bu önemli bir detay. Çok çok önemli bir detay. Bunu detaylıca konuşacağız. Ve dedi ki bu rakamlar üzerinden 3-4 ayda tamamlanabilir ya da ortalama yani işte rakamlar üzerinden değerlendirildiğinde 10 ayı bulabileceğini ifade ediyor. Ama tabii buna hazırlık yapıldığını, burada bir formül geliştirilebileceğini söylüyor. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk soru şu: 280 bin rakamını açıklamış Murat Göktaş ve diyor ki bazı emekli aylıkları birkaç dakikada, bazıları 1-2 gün sürüyor. Niye önemli? Sizin emekli aylığınız birkaç dakikada bağlanıyor olabilir ama sizi 1-2 günde bağlanacak olan ilgilendiriyor. Niye? Çünkü sizin önünüzdeyse, tahsis numarasıyla da bu iş yapılıyorsa siz beklemek durumundasınız. Yani onun maaşının sürecinin gelişiminin bitmesi lazım, tamamlanması lazım ki size sıra geçsin. Bu iki konuyu soracağım. Sonra diğer iki süreyle alakalı kısmı da konuşuruz.
Evet, ben de izledim o yayını. Murat Hoca'nın vermiş olduğu, çünkü Murat Hoca uzun yıllar boyunca SGK İstanbul İl Müdürlüğü yaptı. Dolayısıyla bu işin en tepedeki adamıydı. Şimdi burada bir süreç var. Bu süreçle ilgili hoca doğru söylüyor. Nedeni siz işte tek düze bir SSK'lı iseniz bunun maaş bağlama oranıyla, zamanıyla ilgili hemen 1-2 saat içerisinde bağlanabiliyor veya 1-2 gün içerisinde bağlanabiliyor. Ama sizin işte çalışma hayatı içerisinde hem Bağkurluğunuz var, hem SSK'lılığınız var, işte Bağkur farklı illerde, işte arada farklı dosyalara girmişsiniz gibi, bu gibi detaylar oradaki tahsis servisindeki memur kardeşlerimizin işini biraz daha zorlaştırmıyor da bürokratik anlamda işi uzatıyor.
Çünkü bununla ilgili dosya arşivden gelecek, işte farklı ilde Bağkurlu varsa oraya yazışmalar olacak, oradan dosyalar tekrardan gelecek. Arada Bağkur varsa bunların hesaplamaları yapılacak ki son olarak toplamda işte bu 20 sene içerisinde 4 defa Bağkurlara primleriyle ilgili aflar geldi, iptaller söz konusu oldu. Her çıkan yasanın farklı kanunları, farklı detayları var. İşte ihya dediğimiz yöntemler var. Bunları borçlanma yapacak olan insanlar var. Yani biraz daha girift olan dosyalarla ilgili süreç kendiliğinden dolayı gayri ihtiyari uzuyor. Bundan dolayı biraz uzama var. Bugün benim mali müşavirliğini yaptığım bir firmada çalışan personel müdürü emeklilikle ilgili yasa 3 Mart'ta çıkmıştı ve kendisi bize haber vermeden tahsis talebini başvurmuştu. Dolayısıyla biz çıkışını yapıp bir gün öncesi peşin sırada hemen ertesi günde girişini yaptık. Onunla ilgili bana ekran görüntüsü attı ve bugün maaşla ilgili bağlandığıyla alakalı doğru mu diye bana yönlendirdi. Yani 3 Mart'ı bugün sonuçlandı o dosya canlı olarak. Sosyal medyada birçok arkadaşımız da bununla ilgili başvurular yapıyor. Şimdi bu sebepten dolayı eğer dosyanız tek düzeyse bunlar biraz daha hızlı oluyor. Başvuru yaptığınız zaman tahsis taleple ilgili yukarıda barkod numarası veya elden götürdüğünüz zaman bir kart veriliyor. Bunlar sıraya konuyor. Sırası gelince yapılıyor. Peyderpey gidiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu işte akşam iftar sonrası, hafta sonları, gece gündüz demeden var güçleriyle çalışıyorlar. Yani orada 35.000 normalde aylık bazda emekli veren Türkiye'miz şu anda bu sayıları geçen hafta 300 bin olduğuyla ilgili de Sayın Bakan da bir açıklama yapmıştı. Şu an bu sayı nereden baksanız yine bir 500 bin kişiye ulaştığını ben tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki çok merak edilen konu şu. Orada Murat Göktaş diyor ki işte 3-4 aydan bahsediyor o yayında. Fakat işte açıklanan rakamlara göre 10 ay süresinden bahsediliyor. Ama şunu da demiyor, yani 10 aya kadar çıkacak demiyor. Yani buna hazırlanılmıştır ifadesini kullanıyor. Ama yine bu noktada bayram öncesi telaşı ve işte Mayıs'ın sonuna kadar meselesi yine sanki ortalama sürenin 3-4 ay olarak öngörüldüğü bir süreç yaşıyoruz. Zaten 3-4 ay dediğinizde hani bakıldığında bu tarihten itibaren bakıldığında Temmuz-Ağustos zamanı yine Eylül'e doğru giden bir süreç bizi hani ister istemez bekleyecek.
Çünkü şöyle bir şey var, yani chat'e bakıyorum, bugün ayın 17'si, Nisan ayının bitmesine 13 gün kaldı. Bu süreç içerisinde hala ayın 3'ünde, tabii ki çoğu kişi ayın 3'ünde başvurdu ama ayın 3'ünde başvuru yapanların ciddi bir kısmının hala maaşı beklediğini, maaş bağlamasını beklediğini de görüyoruz. Açıkça şunu şöyle gibi, hani süre de eridiği için rahatlıkla biraz daha sorabiliyorum. Bakanın açıkladığı bu Mayıs sonu konusu pek gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. Yani şu anki tablodan biraz onu görüyoruz. Siz bu 3-4 ay ve 10 ayı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani 10 aya çıkacağını pek tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Burada yani kurumla ilgili emeklilik tahsil servisiyle alakalı memur sayısı da önemli. Yani toplamda Türkiye genelinde o yayında ben de izledim. 25 bin memur olduğunu söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu sebepten dolayı herkes de yani o 25 bin sayıda direkt tahsisle alakalı serviste bulunmuyor. Yani bu da kurum içerisinde işveren servisi ayrı, icra servisi ayrı, emeklilikle ilgili tahsil servisi ayrı, bağkur servisi ayrı gibi gibi bir sürü departmanlar var.
Hı hı.
Ha, bu departmanlarla ilgili süreçle alakalı normalde 35 bin emeklilik veren Türkiye'miz şu an bu sayılara ulaşması gerçekten çok büyük bir mucize ve bununla alakalı da bu sayıların işte geçen hafta 300 bin ama şu an işte tahminlerimizle 500 bin olacağıyla alakalı veya 400 bin olacağıyla alakalı bu sayılar bile büyük bir başarı işin açıkçası. Ha, bayram öncesinde bayrama şunun şurasında günler kaldı. 1 milyon 600 bin kişi var bu süreçten faydalanmak isteyen. Yani herkesin bitmesi bayram öncesi zor ama bayram sonrasıyla ilgili yine bir 3-4 ayı bulacaktır. Ama yine bir hak kaybı oluşmayacak burada. Toplu halde maaşlar yatacağı için otomatik olarak oradan alacağınızı almış olacak. Ha, hukukumuzda şöyle bir de husus var. 3 ayı geçtikten sonrasında avans emekli maaşı isteme hakkına sahipler EYT'liler. Dolayısıyla onunla ilgili de avansla alakalı yasa koyucu, yani hangi cenah olursa olsun siyasi seçim sonrasında her şekilde buradaki 3 ay geçtikten sonra bir avans ödemesi yapılacağını da otomatik yapılacağını, yani talep edilmeden yapılacağıyla ilgili de ben tahmin ediyorum. Çünkü herhangi bir mağduriyeti de yol açmamak açısından.
Peki bu son